Okuma yazma bilmeme niye bu sünnet değil? Peygamber okuma yazma bilmiyordu size göre, sizin bu hikaye kitaplarınıza göre. Ve Ramazan'da övüp duruyorsunuz okuma yazma bilmeyen diye. Kelimenin anlamını değiştirmişsiniz, ümmi kelimesini. El ümmi, el ümmi millet diyor. <laughs> Yani övüyorlar. Okuma yazma bilmeyen, okuma yazma bilmeyen sanki büyük bir marifetmiş gibi. Peygamberi okuma yazma bilmeyerek övdürtüyor şeytan. Niye okuma yazma bilmeme sünnetini uygulamıyorsunuz? Peygamber emretmiş, öğreniniz demiş. Peki kendisi kendi emrettiğini, kendi halka tavsiye ettiğini niye kendisi yapmıyor? Yapmamış. Kur'an'da bir ayet yok mu? Niye halka dediğinizi, kendi yapmadığınızı halka diyorsunuz? Lime tekulune ma tefalun. Peygamber size göre bu ayete muhatap oldu. Halka ya okuma yazmayı öğreniniz dedi. He, sünnet o. Peki kendisi niye öğrenmedi? 23 sene yetmedi mi öğrenmesine? Hem de dikte ettiriyor. Öğrenemedi mi? Haşa. Yani zekası o kadar mı yoktu? Ya öğrenmek istemedi ve öğrenemedi. Her ikisi de peygambere büyük hakaret değil mi? Allah aşkına sen doktora almışsın. Senin basın müşavirlerin falan bunlar üniversite tahsili adamlar. Bırakın saçma sapan hikayeleri millete anlatmayı. Bırakın yalan söylemeyi. Bırakın milletin önünde eğilip kalktığınız için para almayı, maaş almayı. Bu işler, bu ne işi ya? Siz İslam'ın, Allah'ın en büyük düşmanlarısınız. Kur'an'daki ayetlere göre din adamları. Allah adını istismar edenler. Allah adına yalanlar uyduranlar, onu satanlar. Sen din gününde eğer böyle devam edersen, din gününde sen Firavun'la beraber olacaksın. Ebu Cehil, Ebu Leheb dediğin adamlarla birlikte aynı safta olacaksın. Beni dinle güzel kardeşim.